Ay ne kadar tatlı ve küçücük bir noodle. Ne kadar güzel. Ama ben porsiyonumla doyacağım. Vay canına. Evet, aynen kızlar, hepinizden en şanslısıyım. Benimki kocaman. Vay canına, gerçekten de öyle. Ama neyse, üzülmeyeceğim. Bende sos var, lezzetli olacak. Bende de sos var ama daha fazlası. Kızlar, benim sosumu gördünüz mü? Of ya, gerçekten şanssızım. Of ya. Neyse, yine de hiçbir şeyden daha iyi. Sosu ekledim. Şimdi ise yavaşça bunu açmalıyım. Ve yavaşça noodle'ın üzerine dökmeliyim. Harika, başardım. Ve ambalajı atalım. Ay, daha dikkatli olsana, <laughs> çok eğlenceli ama burnuma yapıştı. Özür dilerim, bilerek yapmadım. Neyse kızlar, bana afiyet olsun. Tabii ki bana. Çok lezzetli. Biraz daha istiyorum. Bu da ne böyle? Ne var ki, paylaşmayacak mısın? Ben mi? Paylaşmak mı? Hayır tabii ki. Bu hepsi benim için. Ama denemeliydim. Sanırım bir şey unuttum. Tabii ya. Biraz sos ekleyelim. Hadi dökelim fazla, bol bol. Vay canına, çok eğlenceli. Şimdi her şeyi iyice karıştıralım ve tadını çıkaralım. Kokusu çok iyi. Ama tadı bir şeyler eksik. Aa, tabii ya. Baharatlar. Şimdi her şey çok daha lezzetli olacak. Belki benimle paylaşırsın. Hadi ama ne var? Hayır, hayır, bir kez daha hayır. Bu kadar. Çok az bir şey. Belki de acı bir şey istersin. Bu sostan ekle. Bence daha lezzetli olacak. Bu sos da ne böyle? Çok ilginç. Bayağı acı kokuyor. Hadi, lezzetli olmalı. Tavsiyeni dinleyeceğim ve biraz dökeceğim. Hadi hadi. Vay canına. Aa, hayır. Vay be, çok acıymış. İnanılmaz bir şey. Hemen çekmeliyim ve paylaşmalıyım. Delireceğim. Ah, vay be. Bu çok havalıydı. Ah, ben acıya bayılırım. Çok iyi bir soslu Dayana. Gerçekten mi? Biraz daha istiyorum. Ama tanrım, gerçekten de sevdi.
Hadi şimdi benim sıram geldi. Noodle'ı yiyeceğim. Ağzım sulandı. Öncelikle sos eklemeliyim. Kahretsin, bunu nasıl yapacağım? Ah tabii ya, bir fikrim var. Böyle hortumu yapıştıracağım ve iyice sosu dökülebileceğim. Aa, peki. Çok fena değil ama çok yavaş. Tamam, ikinci plana geçelim. Çıkarım hortumu. Hadi yardımcı olayım. Evet, işte böyle çok daha hızlı oldu. Her şeyi döküyoruz bol bol. Of. Gördünüz mü kızlar? Çok havalı. Aynen. Şimdi ise en lezzetli an baharatları ekleyelim. Aynen öyle. Açıyoruz ve her şeyi döküyoruz. Ah, evet. Çok iştah açıcı görünüyor. Gerçekten daha benziyor. Vay canına, bravo. Çok lezzetli görünüyor. Aynen. Ve şimdi ise çatal alacağım. Hayır, iki tane. Hayır, bu da olmaz. Tam gereken, baksanıza. Şimdi tornavidayla yiyeceğim. Durun bir dakika. Bir şeyler yanlış gidiyor. Oh, biliyor musunuz ne var? Ellerimle de yiyebilirim. Neden bu aletlere ihtiyacım olsun ki? Ham ham ham. Ay, sanırım çok fazla baharat varmış. Aynen öyle. Abartmışım biraz. Kızlar, arkadaşlar, tadına bakmak ister misiniz? Alın bakalım, afiyet olsun. Hayır hayır, teşekkürler, ben doydum. Hadi ama utanmayın, alın. Teşekkürler, ben istemiyorum. Bu arada ellerini oraya soktun. Ay! Ups. Ay, iyi mi orada? Sanırım evet. Vay canına, ne kadar çok çikolatalı şeker var. Çok iyi olduğunu biliyorum ve arkadaşlarınla paylaşıyorsun. Neden bakıyorsunuz benim yemeğime? Kendi porsiyonunuza bakın. Benim porsiyonum çok az. Ama sendeki gibi az değil Emma. Aynen öyle. Bu gerçekten bir oyuncak porsiyonu. Gülme benim porsiyonuma.
Vay canına, ne kadar lezzetli. İşte bu kadar. Her şeyi yedim. Belki paylaşırsın. Hayır, paylaşmayacağım. Ben seve seve her şeyi kendim yerim. Ah evet, çikolataya bayılırım. Vay canına, ne kadar lezzetli bir dolgusu var. Her şey çok iyi. Her şeyi yemek istiyorum. Biliyor musunuz, harika bir fikrim var. Şimdi çikolatalarımdan kanalımızın ismini yazacağım. Ah, ne kadar güzel oldu. Vay canına, gerçekten çok havalı. Aferin sana. Pekala, kare ile başlayacağım. Bir ısırık yapacağım ve yiyeceğim. Harika. Neden böyle bakıyorsun Emma? Şimdi bununla ne yapacağımı öğrenmek istiyorsun. O zaman izle. Sütü alacağım. Güzel bir bardak. İçine bir sürü çikolatalı toplar ve üzerinden süt. Sonra ise kremaya ihtiyacım olacak. İyice üzerine dökeceğim. Ve harika bir kokteylim olacak. Biraz kare çikolatalar üzerinden kırmızı pasta süsü ve tabii ki pipet. Kokteylim hazır. Vay canına. Hadi git buradan, defol, kendim içeceğim. Nefis. Hepsini içeceğim. Pekala. Şimdi benim sıram. Kocaman kalemi yiyeceğim. Ama şekeri böyle çıkarmalıyım kırılmasın diye. Ay, alttan yapmamalıydım. Ne yapacağım? Kızlar, herkes sessiz olsun ve hareket etmesin. Dikkatlice. Ay, ne oluyor ya? Dökülüyorlar durmadan. Ben bu şekeri istiyorum ama. Ay! Of ya! Tüm şekerlerim döküldü. Siz de onu yiyorsunuz. Utanmıyor musunuz? Ama bir şey kaldı mari. Hadi aç gözlü olma. Herkese yetecek kadar var. Ellerinizi çekin, bu benim. Ah! Ama şimdi göreceksiniz. Aynen öyle. Siz orada kavga edersiniz. Ben yiyeceğim. Ne kadar küçük bir şişe kola var. Bende ise daha kocaman, tam gereken bir sürü kola var. Vay canına. Aynen öyle. Çok havalı. Ne var? Ben başlayabilir miyim? Tabii ki başla. Eminim ki bu hızlı olacak. Anlamıyorum. Neden bir şey dökülmüyor? Ah, bu şişe çikolatadanmış. Vay be, çok lezzetli. Baksanıza, içinde de bonibon var. Nefis. Sadece orada yenmez bir şey varmış bu etiket. Neyse, atalım.
Pekala, lezzetliydi ama azdı. Şimdi ise benim sıram. Seve seve yiyeceğim bu çikolatalı şeyi. Öncelikle kapakla başlayacağım. Ay, ıskaladım. Acaba bunun içinde ne var? Hey, dokunma benim şişeme. Vay canına. İnanmıyorum. Orada da bir sürü şey var. Bir saniye. Baksanıza. Bir sürü rengarenk bonibon. Çok havalı değil mi? Çok güzel ve çok lezzetli. Biraz daha istiyorum. Çikolatayla çok daha lezzetli oluyor. Of ya, ben de istiyorum. Aslında bende en küçük porsiyon vardı. Tamam Emma, al bakalım. Seninle paylaşmadılar. <laughs> Of ya, bu haksızlık ama çok üzüldüm. Ya bu kadar kocaman şeyi unuttun mu kız? Ah of ya, haklısın. Ve bu arada o inanılmaz derecede lezzetli. Sadece onu nasıl ısıracağım bilmiyorum. Belki yukarıdan başlamalıyım. Evet, böylesi çok daha rahat. Vay canına. Bende de bir sürü rengarenk bonibon var. Biraz daha istiyorum ama hiçbir şekilde çıkaramıyorum. Ah Emma, teşekkürler. Tam gereken. Bam bam. İnanılmaz bir şey. Ne kadar çok bonibon var ve bir sürü çikolata var. Ve bu arada bu çok eğlenceli. Çok hoşuma gitti. Ya ne yapıyorsun? Kızlar, herkese afiyet olsun. Herkese yetecek kadar var burada. Ne kadar lezzetli. Aynen öyle, nefis. Çok teşekkürler paylaştığın için. Bu gerçekten bir bayram. Duramıyorum resmen. Vay canına, bu meydan okuma büyük, orta ve küçük yiyecekler. Ne güzel. Denemeye başlama zamanı. Kim başlayacak? Tabii ki ben başlamayacağım. Çünkü en küçücüğü sende Miley. Oh, tamamdır, öyle olsun. Tadına bakalım. Çünkü en küçücük hala en berbat demek değil. Onları küçücük ellerle yiyeceğim. Pekala. Ne kadar havalı görünüyor. Dışarıya çıktı ve çok lezzetli. Millet, bu inanılmaz derecede iyi. Aa, dayanamıyorum resmen. Bu çok iyi. Aa, bitti. Aa, ağzında ne var? Aa, bu ne? Çekirdek mi? Karpuz çekirdeği. Ve çok garip. Ne yapacağımı biliyorum. Onu böyle ekeceğim. Toprağa koyalım. Bastıralım iyice ve birazcık su ekleyeceğim. Bakalım orada ne büyüyecek.
Vay be, küçücük bir karpuz büyüdü. Arkadaşlar baksanıza ne kadar güzel. Vay be. Bunu acilen denemeliyim. Çok iştah açıcı. Aa, evet, nefis. Çok iyi.
Cidden mi? Ben şoktayım. Ama şimdi jöle deneme sırası bende. Hadi açalım ve basalım. Vay be, işe yaradı. İşte burada. Çok havalı tadı var. Çok iyi. Aa, daha fazla jöle istiyorum. Nefis. Jöle yemesi gerçekten çok iyi. Duramıyorum. Ah evet. Durun. O ne böyle? Ağız dolusu çekirdeğim var.
Quentin, ne yapıyorsun sen? Tüm çekirdekler üzerimde. Ay, hepsini çıkarmalıyız. Neyse, şimdi jöle yeme sırası bende. Şişe çok büyük. Kapıyı çıkaralım ve basalım. Ay, işe yaramıyor ama. Hadi ama şişe beni dinlemiyor ve çok büyük. Çıkamıyor. Bir fikrim var. Yanımda bir çeşmem var. Şişeye koymamız gerekiyor. O zaman jöle kendi kendine dökülür. Çocuklar baksanıza. Harika değil mi? Gerçekten başladı. Bu çok iştah açıcı görünüyor. Ama yemesi biraz zor. Harika bir fikrim var. Ben pipetle yiyeceğim. Bu çok daha kolay.
Molly, sen de aynısını düşünüyor musun? Hadi Sophie'den biraz jöle çalalım.
Pekala, devam edelim. Çok lezzetli. Ah, durun, bir şeyler ters gidiyor. Çeşme kırılıyor millet, bir şeyler olacak. Herkes saklansın. Oh.
Baksanıza, jöle içindeyiz. Bu çok komik. <laughs>
Ne kadar eğlenceli. Hadi kendiniz görün. Multi The Sort oyununu indirin ve birlikte oynayıp eğlenelim. Hemen şimdi App Store'dan ve Google Play'den indir. Hadi sen de dene. Siz ne aldınız? Aa, ben şoktayım. Bu Hubba Bubba noodle'ı. Çok küçük almış Quentin. Mahallede kocaman bir kova var ama baş döndürücü. Kesinlikle doyabilirsin bununla. Tabii ki küçükle başlayacağız.
Evet biliyorum. Hadi deneyelim. Hepsini bir anda yiyebilirim. Çok lezzetli. Şimdi baloncuk şişirebilirim. Hadi. Vay be, çok havalı. Gördünüz mü? Pekala. Ben doymadım ama bitti. Şimdi Sophie'nin sırası.
Aynen öyle. Noodle'ımla başlayacağım. Aletlere ihtiyacım yok çünkü her şeyi böyle de yiyebilirim. Bu çok lezzetli.
Benim bir fikrim var. Hadi erişteleri biraz keseyim. Süper. Yani gerisini Sophie görmeyene kadar yiyebilirim. Bütün noodle'lar çok lezzetli.
Nefis. Dur bir dakika. Kovam nerede? Ne Quentin?
Pardon.
Olamaz. Tüm noodle'ımı yedim mi? Dur bir dakika. Şimdi ise baloncuk şişireceğim. Baksanıza.
Ne?
Vay be. Çok havalı değil mi? Şimdi bundan bir şeyler yapacağım. Bir saniye böyle ve tadam bir köpek yaptım.
Vay be, oynayabilir miyim? Süper, ne kadar tatlı. O sevimli şey.
Sadece hala kırgınım sana. O yüzden şimdi Quentin sevgili şeyden kurtulacaksın. Ha, çok iyi. Çok komik bence.
Oh, şimdi bunun içindeyim.
<laughs> Bu çok komikti. Pekala, haklısınız millet. Şimdi benim sıram. Hadi başlayalım. Bu çok lezzetli. Aa, evet, çok hoşuma gitti. Miley, daha dikkatli yiyebilir misin? Kusura bakmayın ama şu anda olabildiğince kafamı daldırdım. Aa, evet, bu çok lezzetli. Duramıyorum resmen, bir sürü noodle var. Çocuklar, her şeyi yedim. Ve şimdi kocaman baloncuk şişireceğim. Çok güzel değil mi? Şimdi kendi uçan balonum var. Vay be, uçuyorum. Artık patlayan karamelleriniz var. Üzülme Sophie, küçücük bir şey aldın. Mahallede orta boy ambalaj ve Quentin'de kocaman bir şey. Ve o çok mutlu. Hadi bakalım, en küçüğüyle başlayacağız. Pekala, tamam, deneyelim. Dilimde bir patlama var resmen. Bu karamel çok havalı. Hoşuma gitti ama elimde neredeyse hiçbir şey kalmadı. Aa, bir fikrim var. Kalan karameli bir bardak suya dökeceğim. Ve limonata yapacağım. Ne kadar güzel. Bu çok havalı. Patlıyor resmen, denemeliyim. Rengi ne kadar mucizevi. Deneyelim. Tamamdır. Oh, nefis resmen.
Molly, şimdi sen.
Harika, devam edelim. Karameli dilime döküyorum. Aa, nasıl da patlayacak görmek istiyorum. Çok güzel, gerçekten çok sevdim. Aslında ağzımda bir patlama var resmen millet. Bana içinde tutamıyorum.
Oh, dur Molly, yeter, kes şunu.
Oh, bitti. Her şey yolunda mı? Ama masada ne kadar karamel kaldı? Bir fikrim var. Ve kalp yapacağım. Aa, çok tatlı.
Evet, bu inanılmazdı resmen. Ve benim bir fikrim var. Parmağımızla yalayabilirim bu karameli.
Hayır. Kalbim yanacak. Ah, hayır Quentin. Bunu neden yaptın? Yaktın onu.
Kusura bakma. Hey Sophie, o benim karamelim. Dokunma. Onu kendim yiyeceğim. Tüm karamelleri ağzıma dökmek için bir huniye ihtiyacım var. Hadi Molly, yardım et.
Tamamdır.
Aa, evet.
Dur bir dakika, ne oluyor? Aa!
Olamaz, patlıyor.
Vay canına, ne kadar güzel havai fişekler oldu. Vay be. Aynen öyle Quentin. Sen çok komiksin. Beğenmek tuşuna basın. Bu ne? Kola mı? Ama neden bu kadar küçük? Bu saçmalık.
Ama ben daha şanslıyım. Büyük bir şişe var. Oh, bir dakika, Molly'de ne var?
Ne kadar büyük bir şişe soda. Hepsi benim için. Ah, çok mutluyum.
Hey Molly, şu kolaya baksana. <laughs>
Ah, çok küçük ama yine de lezzetli bence. Ah, umarım lezzetli olur yani. Hadi sıkılmıyor. Çık artık. Vay be. Bu çok lezzetli jöleymiş. Ama oldukça az. Pekala, hadi Kevin.
Sıra bende ve sanırım burada. Aa, bu da çok sert. Çık dedim sana. Of ya, neden bu kadar sert çıkmıyor? Sanırım bir fikrim var. Ben akıllıcı davranacağım. Hadi iyice mengenle kullanalım. Ha, işe yaradı. Şöyle çok iyi. Çok lezzetli. Tüm bu çabaya değdi. Duramıyorum. Pekala, bitti. Şimdi senin sıran Mali.
Pekala. Bir düşünelim. Ah, kocaman. Onu sıkmalıyım.
Aynen öyle. Mali bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordum. Aa,
Ah, hadi ama çık artık. Ah, evet, sonunda.
oh, bu neydi? İyiyiz, endişelenme.
Ah, aynen öyle. Ben de endişelenmiyorum zaten. Çok lezzetli ya. Ah dur. Bu ne böyle? Neden ekşi?
Ah, geçti.
Ha, çok komik görünüyordun Molly.
Vay canına, baksanıza şuna. Aa, bende sade bir cips paketi var.
Ama ben de çok küçük. Neden ya? Çok şanssızım. Pekala, tadına bakalım. Çok lezzetli. Çok sevdim. Çok iyi. Çıtır çıtır. Duramıyorum resmen. Ah evet. Ama bitti. Hadi gülmeyin artık. Senin sıran.
Aynen öyle. Tadına bakmak istiyorum.
Ah, gerçekten lezzetli. Ah, Molly'nin kocaman bir paketi var. Neden bu kadar küçük oldum ya ben? Ben gerçekten biraz istiyorum. Pekala, bir tanesini yesen fark etmez.
Çok iyi.
Of ya, leziz, duramıyorum.
Neydi bu? Hey, cipslerimi ver Kevin. Nereye kaçıyorsun? Çalamazsın onları. Hemen geri ver yoksa pişman olursun. Ah, seni berbat, benden kaçamayacaktın. Bu ne böyle? Ne? Bu videoda ne böyle? Bu ne, sos mu var orada? Cidden mi?
Aynen öyle. Hadi kontrol edelim. Vay canına, baksana. Gerçekmiş. İnternette tüm hayat hilelerini biliyorum ben. Hadi deneyelim bu sosla.
Ne kadar iyi. Bakalım Emily'de ne var? Ah, ambalaj ne kadar yüksek. Ağlamıyorum ama ne yapacağımı biliyorum. Böylesi çok daha iyi. Cipslere bayılırım. Çok lezzetli. Ah, çok iyi. Ah, dur. Ne? Çok çabuk bitiyor ama neler oluyor?
Ah evet, çok lezzetli.
Ne? Nerede cipslerim? Ah, Kevin ve Molly, cipslerimi mi çaldınız? Bu adil değil. Ne yapacağımı biliyorum. Görürsünüz siz. Kaçmayın. Cezanızı alacaksınız. Nerede benim porsiyonum? Göremiyorum bir şey. Bir şey almadım mı? Ama ben de çok lezzetli bir burger var. Ne kadar şanslıyım. Vay be Kevin, çok iyi.
Aynen öyle. İşte bu burger. Hiç bu kadar büyük burger görmemiştim. Nefis kokuyor. Güzelim benim, nefesim benim. Oh.
Hey Kevin, Kevin. Hadi bakalım içinde ne var?
Aynen öyle. Bu çok ağır ama.
Hadi Kevin, başarabilirsin.
Birazcık daha. Aa, bu ne böyle? Oh, oh, kabus.
Ne? Aa.
Yardım edin. Aa! Bu ne? Bu kabus muydu? Ah, uyuyordum. Vay be. Berbat bir şeydi. Bakalım burgerimin içinde ne var? Biraz korkuyorum ama hayır. Olağanüstü bir şey yok gibi görünüyor. Ne kadar lezzetli bir köfte. Mükemmel.
Masada bir şey yok mu? Bir şey görmüyorum. Hadi bu gözlüklerimi takalım. Ve bir şeyler var sanırım. Aha, bu çok küçükmüş. Pekala. Hadi onu cımbızla alalım. Çok lezzetli. Ama çok az. Zevk almaya vaktim bile olmadı. Pekala. Aynen öyle. Şimdi benim yemek zamanım geldi. Ketçapla çok lezzetli olacak. Ah evet, denemek istiyorum. Çok açım. Hey, elini çek. Ay, elim. Kendi burgerini yedin zaten. Biraz da hardal ekleyeceğim. Böylesi daha iyi olur. Emily, bıktım artık senden. Al şunu. Bir daha da asla dokunma başkasının yemeğine. Hadi git. Sonunda. Bitti. Şimdi ikimiz kaldık burgerim. Leziz. Hepsini yiyeceğim. Son dırıntıya kadar. Çok iyi. Ha, bu ne böyle Kevin? Ah, iğrenç görünüyorsun. İştahım kaçtı.
Vay be. O, sanırım abartmışım biraz ve doydum. Ay, çok kötüyüm.